Echo dedik, max dedik. Artık burada rastgele yazıyoruz. üç, dört yüz, beş yüz. Maksimum bakalım kaçmış. dört yüz dörtmüş. En büyüğünü buluyor. Burası basit bir şey. Peki şöyle yapsak. Bunu mu gösterecek? Bunu gösterdi. Peki bunun içine yazı yazarsak on bin yazı dersek on bin yazı, bakın burayı gösterdi. Peki yazı on bin dersek, burada özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Yazı bin dedik, atıyorum. Bunu sıfır kabul ediyor. Bakın burada daha önceki veri tiplerinden hatırlarsanız eğer kelime başta gelirse bu sıfır kabul ediliyordu. Kelime başta gelmezse de değeri kabul ediliyordu. O yüzden bin yazı dediğimiz zaman bu bin kabul ediliyor. Ve bin başa alınıyor. Binmiş gibi kabul edilip burası bu şekilde değerlendiriliyor. Evet. Maksimumunu de görmüş olduk. Bunları da yeri geldikçe kullanacağız.